I've ever seen. So it would seem.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hashtag zaman geçirmelik oyunlar serisine devam ediyoruz. Yeah! Ama arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kocaman kulaklığı taktım da kulaklığın en saçma yanı, hatta kulaklığın saçma yanı değil, benim telefonun saçma yanı, sadece bir tane giriş yeri var. Ben de kulaklıktan ses gelme şeyini giriş yaptım. O yüzden mikrofon kablosunu telefona takamıyorum. Yani bu mikrofon süs gibi duruyor. En son kaç yıl önce videomda görmüştünüz bu kulaklığı. Onu bu yüzden kullanmıyordum. Daha iyi bir telefona geçersem ama çok işime yarayacak. İki tane şey takma yeri olan. Bu mikrofon için ama mikrofon çalışmıyor işte. Ama süs olsun havalı olsun diye ne yaptım? Taktım. Neyse. Arkadaki duvar kağıdına bakmayın. Çok saçma. Annemle Titanic yapıyoruz. Oo. Neyse. Bugün gördüğünüz gibi zaman geçirmelik oyunlarımızda bu oyunlar var. Ekran niye dikey demeyin. Şimdi video ilerledikçe şey yaparım ben. Adını unuttum. Gartic kısmını geçtikten sonra yatay yaparım şöyle videoyu. Öyle kayda başlarım. Yani bir şeyler yapalım işte. Neyse. Gartic.io. Gartic.io'yu zaten bilmeyen yoktur. Ha bir de arkadaşlar ben size şeyi söylemeyi unuttum. Bir tane arkadaşım bana dedi ki kanka senin zaman geçirmelik oyunlar video seri çok güzel dedi. Ondan sonra da dedi ki bir videosunu daha çek dedi. Bir tane arkadaşım da dedi ki Necromancer Story diye bir oyun var. Ölü Çağrı'nın hikayesi. Onu çeker misin dedi. Ben de dedim neden ikisini aynı videoda yapmayayım da arkadaşlar. Bir saniye, kapı çalıyor. Evet arkadaşlar, geldim. Ya bu arada ben bir daha facecam'i dikey yapmayayım ya. Bu ne böyle, kafama bakın. Gerçi normal hali bu. Ama face böyle dikey olunca sanki daha değişik oluyor. Şöyle yatay olunca bakın bir de. Dikey olunca kafam şey oluyor. Uzuyor resmen. Neyse. Play. Play tabii ki de. Sonra yorumlarda yanlış okuyorsun demeyin. Close. Şarkıcı mı lan? Yok, şarkıcı yazmışlar. Şeyle başlıyor. Şarkıcı. Telefon çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir doğru düzgün çekemedim videoyu ya.
Şöyle yapayım, göremiyorum. Acaba ne olabilir? O ne lan? Buldum. Ha ha ha. Bu nasıl turşu oğlum? İstesen bu kadar kötü çizemez. Bir kere çizme sırası bana gelsin, bir kere ben çizeyim, ondan sonra şey olacak. Adını unuttum. Evet, çiftlik oyunu oynuyorum neyse. Çizdikten sonra bırakacağım, öbür oyunlara geçeceğim. Yoksa çok uzun oluyor video. Mikrofona böyle yaptığıma bakmayın. Dediğim gibi mikrofon sadece ses, hatta şöyle yukarı kaldıramam. Evet. Galiba mikrofonu kırdım. Araba diyecektim, herkes yazmış. O zaman kamyon. Otobüs. Onu da yazdı. Traktör. Yok lan, traktör ne alaka? Minibüs. O üstüne bir şey çiziyor da o ne lan? Üstüne bir şey çizmiş. Hadi yazdı. Okunmuyor ki, o ne biçim yazıyor? Ha, şoför. Hihi, bir ben bildim lan galiba. Yok la, biri daha bildi. O birkaç kişi daha bilmiş. Atom bombası yazmış lan biri. Atom bombası ne alaka? Hayır, niye turu reportladılar? Gerçi doğru, mantıklıydı. Adam direkt cevabı yazdı. O zaman turşu yazanı da reportlasalardı. Bu arada her oyunda biraz uzun oynayacağım bu zaman geçirmelik oyunlar videosunda. Çünkü zaten 4 tane oyun var. O kadar çok oyun yok. Hani video en fazla 15 dakika olur. Bu arada ışık niye değişti diyorsanız, normalde ben ışığı açıp kullanıyordum. Videoyu sabah çekiyorum. Siz ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Sabah olduğu için daha perdeler kapalıydı. Ben de dedim ki niye perdeyi açmıyorum da ışığı kapatayım. Bu da direkt yazmış. O yüzden ışığı kapattım, perdeyi açtım. Mantık.
Bu arada benim adım efsane değil mi oyunda? Seksi Kerem. Ne ne ne. Bakayım 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıradayım. Tamam, bir ben çizeyim. Bitirelim. Artık şeyini. Niye niye niye? Niye niye? Feyza Gıngırı Gında. O nasıl bir isimse? Gıngıra gıngıra 34 bir de. Hadi çiz demiş. Bence bu Çikita Muz. Kerem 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 demiş bana. Ya yazdı ama ya. Reportlayacağım ben. Bana ne yazmıyorum. Bana ne bana ne bana ne. Bana ne, al report report report. Bilerek yazmayacağım ki tur bitmesin, reportlayacağım. Ya ama reportlanmadı bu abi. Cevabı yazdık direkt. Bu arada adam Roblox karakterini koymuştu. Yeni fark ediyorum lan. Tepeyi gösteriyormuşum ben. Facecam çıkmış. Arada bir facecam'e de bakmak lazım. Adam. Adam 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 adam. Yaşın kaç Kerem? 23. Evlenmek. Yüzük veriyor galiba. O ne? Hediye etmek. Hediye etmek. Lan ben de aynısını yazıyorum. Abi siz malsınız. Göstermeye çum yazıyor herhalde. Ben yazdım ama yine report diyeceğim. Çünkü o cevabı yazıyor. Biz cevabı bilince daha fazla puan alıyor. Bana geliyor sıra. Ya arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Uzun oldu çünkü. Sıra bana gelince tekrar başlatacağım. Arkadaşlar tam videoyu durdurdum. Sıra bana geldi. Şimdi düdük çiziyorum. Önce bir tane adam çizeceğiz. Ana gövdesi kopuk oldu.
Sonra buraya şöyle düdük gibi bir şey yapıyorum. Sonra düğüt diye ses çıkarıyor işte. Bu nedir? Usta bildi. Şöyle küçük ipucu vereceğim de. Evet, hala bekliyorum. Dun dun. Dun dun. Kimse bilemedi. Aferin. Neyse, öbür oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Stickman Warriors da şarjım 5. Neyse. Şu Stickman Warriors yerine de çekerim videonun. Ondan sonra şarja marja koyarım telefonu. Öbürlerini de birazdan şey yaparım. Videosunu. Birazdan yaparım dediğim, siz tabii aynı videoda göreceksiniz. Videoyu durduracağım, hop geri açacağım o kısımda. Burada karakterler var işte de dur. Story mod var da hiç story'si yok hani. Hikaye yok, sadece bölümler var o kadar. Karakterler var. Ben en çok Goku'yu seviyorum ama Goku'yu Gomu diye yazmışlar. Bende niye gözükmüyor bu? Ben daha dün oynadım bunu, gözüküyordu hepsi. Neyse. Burada oldu. Goku var işte. Goku'nun süper hali var. Goku'nun süperinin de süperinin de süperinin de süperi var. Bunun kilidini ben açtım. Ben bunu kullanacağım ama zaten ses niye bu kadar ya? Onu kullanmasam da ben zaten şey yapıyordum. Goku'yu kullanıyordum onun kilidini açmadan önce. Goku'yu ben çünkü seviyorum. We are fight. Bu ne Allah aşkına dur. Kulaklık takmanın sıkıntısı, gözlük girmiyor. Gözlükler için yakıyoruz bugün de. Arkadaşlar ben şimdi size oyunu göstereceğim. Böyle uçuyoruz işte. Böyle kalkan yapıyoruz. Benim bastıklarımı göremiyorsunuz tabii siz. Ya sağ taraftaki kalkana tıklıyorsun. Bu ateş işaretine bastıkça da mana kasıyoruz. Böyle dövüş oyunlarını oynayanlar bilir manayı. Şey işte adını unuttum. Süper güçleri kullanmak için mana lazım. Böyle mana bir süre sonra doluyor böyle işte. Sonra da böyle beynine ulti atıyorsun. Mana dolunca.
Tabii ben şeyi bilmiyorum. Animelerle çok alakam olmadığı için. Animede galiba buna mana yerine şey deniyor. Mana okuyamıyorum bunu ya. Mana ya işte animede çakra deniyor buna herhalde. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Babam odaya mont asmaya gelmiş. Videoda bildirim sesim duyulmuyordur inşallah. Mesaj geldi kurban olduğum yapıyor telefona mesaj gelince. Dın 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 dın. Hadi kulağımı patlatma challenge. Ama öyle yapınca da sesimi bastırır diye. Yoksa ben o şekilde oynarım. Ya bu ne biçim reklam? Oyunda bu arada bir sürü karakter var ama resmen hepsini almak imkansız. 40 reklam izle öyle al falan diyor. Çok para göz çıktı oynuyor. Yumruk atamıyorum adamı be. Al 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 al. Al. Bu arada bu bölümler niye bu kadar kolay demeyin. Normal bölümler diye. Boss bölümler falan gelince bosslar çok güçlü. Ding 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 ding. Evet. Reklam var aşağı. Aha arada bir de boss değil ama böyle liderler geliyor. Lider yazıyor bölümün üstünde. Bunlar biraz daha güçlü oluyor normale göre. Boss kadar olmasa da. Al Kamehameha. Anana o da bana bir şey atıyor. Ama kalkan yaptım za x'te x'te. Bu arada şöyle özelliğimiz de var, onu da göstereyim. Buna basınca Goku Süper Goku'ya dönüşüyor. Şöyle kalkan açacağım da. Gel gel. Süper Goku oldum. Goku. Nasıl okunuyorsa artık. Lan ne oluyor? Buna basınca da böyle vujit diye adamın yanına gidiyor. Ondan sonra böyle yok edebiliyorum sonra. Havada çarpıştı. Lan arkadaşlar bir de adamla aynı anda ulti atarsanız havada çarpışıyorlar. Al ben senin kafana bunu atacağım. Bir de Süper Goku'ya dönüşünce şu çakra barı da artıyor biraz. Mana barı. Kamehameha ile işi bitireceğim. Hihi. Tamam arkadaşlar, şimdi öbür oyuna geçiyoruz.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi saat akşam. Bizim eve misafir gelmişti. Daha yeni gitti misafir. Sıradaki oyunumuz Push 'em All. Bu oyunu ben oynuyordum. 100. levele gelmiştim. Hatta ileride bazuka, bumerang, su atar, vantilatör gibi böyle hava atıyor falan. Değişik değişik silahların kilidi açılıyor. Şeker falan böyle. Ananı aşağı düşecek. Neyse. İşte ben bu oyunu sonra biraz oynadıktan sonra sıkıyor 100. levele falan gelince. O yüzden silmiştim oyunu. Şimdi zaman geçirmelik oyunları videosunda da göstermek için bir daha yükledim oyunu. Ama <laughs> haberiniz olsun, bu videoyu bitirdikten sonra geri sileceğim oyunu. Biraz oynadıktan sonra sıkıyor çünkü. Böyle bütün adamları aşağı atmak amaç. Ama ilerleyince böyle şey oluyor. Dev adamlar falan geliyor. Çok zor bölümler geliyor. Bayağı ilerleyince geçiliyor. Ondan sonra tabancalı adamlar falan geliyor. Bir de bu kırmızıların mor olanları geliyor. Mor olanlar daha güçlü. Yeni yeni kostümler alıyorsunuz. İşte görev mörev var. O var, şu var, bu var. Böyle biraz vurduktan sonra da ulti doluyor. Her silah farklı vuruyor. Değişik değişik ultiler var işte. Hani zaman geçirmek için çok güzel oyun. Çevrim dışı oyun. İnternetiniz olmadan oynayabiliyorsunuz. Niye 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 niye. Bu arada ben bir önceki aldığım kayıtta o dövüş oyununun adına şey demişim. Stickman Warriors demişim oyunun adı. Oyunu yükleyince Stickman Warriors diye geçiyor ama Stickman Warriors diye başka bir oyun var. Play Store'ya öyle yazınca bulamazsanız hani ha oyunun adını yanlış vermiş <laughs> falan demeyin. Oyunun şey yazınca çıkıyor Play Store'da. Stickman Warriors anime yazınca çıkıyor. Anime şey olduğu için. Niye niye niye. Neyse bu oyunda fazla takılmayacağım. Video zaten çok uzun oldu. Şu bölümünü de bitireyim, hemen öbür oyuna geçeceğim. Çünkü öbür oyunda fazla takılacağım, evet. O güzel oyun. Bu arada 4 oyun var. Video zaten o kadar uzun olmaz. Hepsinden uzun uzun oynayayım dedim. 20 dakika olacak herhalde bu video. Bir de benim şu videolardaki garip garip seslerim olmazsa kesinlikle olmaz. Cim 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 cim. Adamları hepsini atmadan geçebiliyoruz da bende şey var. Tik. Hepsini atmam lazım böyle. Çatı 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 hepsini vurup atmam lazım. Neyse. Sıradaki oyuna geçelim. Bu ne lan? Arkadaşlar sıradaki oyunumuz Necromancer Story. Ölü Çağıran'ın hikayesi. Ben bu oyunu çok eskiden... <gasps> Hesaplar gözüktü. Neyse ben buraya bir sansür koyarım. <laughs> Hatta bir saniye hemen şu kaydı kapatayım. Sansür koyacağım oraya.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrar devam ediyoruz. Bu arada oyunu eskiden oynamıştım ama hiç hatırlamıyorum. Bir de adını unuttum. Daha hiç oynamadım yüklediğimden beri. Videoda ilk kez giriyorum şimdi. Ya eskiden sadece oynamıştım, onu da hatırlamıyorum işte dediğim gibi. Sen yeni asker olmalısın. Çok yaşlı ve kırılgan gözüküyorsun. Yürüyebiliyor musun? Hadi kampa gidelim. Koşmak için joystick'i hızlı kere iki kez, hızlıca bas işte iki kez diyor. Kaptan, sana yeni asker getirdim. Evine hoş geldin. Kendini korumak için bunları al diyor işte. Hop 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 hop. Hu! Yok lan hu, ha ha. Okuyamadım. Evet. Ona savaşacağını öğret. Hey moruk, sana nasıl savaşacağını öğreteceğim. Artık videoda okurum okuyamadım yerler. Öncelikle sana kılıcım ile vuracağım. Bloklamak için kalkanını kullanmayı dene. İyi, şimdi bana kılıcınla vurmayı dene. Bu vuruşla goblin bile kesemezsin. Tekmelemeyi dene. Ona öyle K ile tekme atacağım, sonra kalkan açılınca kılıç saplayacağım. Kaptan, düşmanlar yaklaşıyor. Ney? Savaşa hazırlanın. Veh veh. Ana biz bunu... Oğlum kaçsanıza lan, bu kadar goblin alınır mı? Bizim ordumuz azıcık var. Aslında çok ordumuz var da bunların yanında azıcık. Oha, psikopatlara bak. Zafer için saldır. Arkadaşlar bu arada bu zaman geçirmelik oyunlarda gösterdiğim oyunlar hani güzel oyunlar. Normal bir şekilde de oynanacak oyunlar. Bu oyunların ayrı olarak videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Hatta video çok izlenirse, daha doğrusu çok like gelirse bu oyunların ayrı ayrı videosunu da çekeceğim de ben ölmek istemiyorum. Geriden lan minnacık canı kaldı. Henüz yapamam falan diyor. Ben görüşürüz. Abicim kaçmak istiyorum ben. Aa, ölüyor adamlar. Bu adamın olayı ölü çağırmak değil mi? Çağır şunu. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kıl kadar canım kaldı. Şılap şılap diye vuruyor. İnşallah kayıt açıktır. Heh. Yendik lan. Savaşı kazandık. Aha onları işte şimdi. Onları da yenemedik. Bekle bu karanlıkta. Lan niye dalıyorsunuz oğlum? Siz psikopat mısınız? Önüne gelen her şeye dalıyorlar ya. Bir kere de kaçmayı deneseniz olmaz mı? Öldüm ben galiba. Ölmemişim. Öldüm işte şimdi.
Zırhım nasıl patladı benim? Zırhı gitti adamın. Öldün. Aynı zamanda dost ordu yok edildi. Müzik durdu. Tıpkı kalbin gibi. Ama üzülmek için erken. Şaşırtıcı biçimde ölümün senin kaderin oldu. Bu ölümden çok şey öğrendin. Bir ölü çağıran oldun. Kendi kendini ölümden kurtarabilen tek ölü çağıran. Şimdi müzik yeniden çalıyor. Tıpkı kalbin gibi yeniden. Vay be. Şimdi şuradaki bir sürü ölüden bir tanesini çağırayım işte, oradan olsun. Orada gerçek nedir bilmezsin ama seni öldürürsen üstesinden gelir. Henüz ölü çağının gücünün ne olduğunu bilmiyorsun. Şimdi senin ne kadar test etme zamanı, yer altında ölüleri yeniden diriltebilirsin ve onlar senin için ölene kadar savaşırlar. Diriltme yeteneğin bir cesedin üstüne sürükleyip bırakın. Şu diye zombi gibi herifler güzel duruyor. Onlardan birini dirilteceğim. Zombi! Heh. Tek başına savaşmak için çok zayıfsın. Bu yüzden yeteneklerinle kendini koruman gerek. Ölü çağrının 5 tane özel yeteneği vardır. Ama şu an sadece birine sahipsin. Diğerleri sen onları öğrendikçe açılacaktır. Uzun uzun yalnız maceraya başlamak üzeresin. Macerana başlamak için ekrana dokun. Aha, Goblin bölümü işte, böyle böyle bölümler. Oyunun en sevmediğim yanı enerji. Çok yavaş enerji. İşte adamları öldürdükçe bir şeyler falan düşüyor. Oradan giyiyoruz falan filan falan filan işte. İlk bölümden başlıyor. Korkunç gözüküyorsun. Kimsin sen? Sanırım buna ihtiyacım var. Kimsin sen evlat? Yakında yeniden karşılaşacağız. Hey çocuk. Düşman. Lanet olsun. Nasıl alıyorum oğlum ben bunları? Yok edecek bu beni. Unuttum ben nasıl aldığımı. Hayır. Tekme. Dizi Sparta tekmesi attım. Lan alsana oğlum. Hı, bloklarım seni. Tekme. Hı. Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Yumruk, tekme, bir şey. Hı. Ay ya. Hı, hı. Öldü. Tamam, şimdi ben bunu neyle alıyorum? Heh, öyle, okey. Dur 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 dur. Gelme gelme. Adamı uyandıracağım, unuttum. Ölü çağırırım oğlum ben. Nasıl unuturum? İkisini de uyandıramıyorum değil mi? Sadece birini çağırabiliyorum. Yo, 5 4 3 2 diyor. Bu süre bitince uyandırabiliyor mu? O da alsın da onu. Ha, karizma gerek, okey.
Şu adam minnacık canı kalmış. Gitsin bilerek ölsün de başkasını canlandırayım. Tamam şu ölsün, ben başkasını can... Lan bana niye geliyorsun? Öldü. Seni sevdim, güçlüye benziyorsun. Seni canlandıracağım. Canlanınca minnacık canı oluyormuş da neyse. Al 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 al. Yeah. Kaç dakika oldu diye baktım da bir şeyler çıktı içinden, bakayım. Sonra bakarız envanterde. Öldü o adam da. Seni canlandıracağım. MP iksiri alayım, mana iksiri. Dal saldır. Ona da saldır. Tamam, şunların hepsini topla topla, ceple ceple. Oh. Tamam. Bizler çok fazla düşman. İşte gidiyorlar düşman, tadı nasıl? Ne biçim konuşmaydı o be. Neyse. Şu ölsün, başka birini dirilteyim. Tekme atamıyorum lan. Neye bastım yanlışlıkla? Tamam öldü. Sen diril. Heh. Bir daha tekme. Bir daha bu, bir daha o. Oh, ikisi de öldü. Tahta başlık. Aha, kaskım olacak oley. Kafasına giydi la, bu nasıl bir kask o? Güzel durdu aslında. This is Sparta. This is Türkiye. This is Türkiye. Lan sen kimin adamını vuruyorsun? Al. Al. Yere attıktan sonra kafasına kafasına tahtayla geçirmek bayağı iyi taktik. La yanlış şeye bastım, neyse. Defans yapalım. Oo, bossmuş lan bu. Yeni gördüm. Ayı gibi boyu var lan. Geber. Tekmeyle yere düşmüyor da bu. Run. Canlan ölü canlan. Lan ölü çağıralım ben. Niye çağıramıyorum? Kalkan kalkan yap kalkan. Ben sonsuza kadar böyle bekleyeceğim. Ne yapayım? Kalkan da kırılıyormuş. Hayır. Yeni gördüm sağ üstte. Tekme at. Ha, ne oluyor? Geberin. Öldüm. Ne? Tamam arkadaşlar, ben yine de buraya gelene kadar kaydı durduracağım. Tekrar oraya gelince tekrar başlatacağım kaydı. Arkadaşlar yeni gördüm, arkada da yazılar çıkıyor. Seni yendim. Haha. Kimmiş bakalım o zayıf falan filan diye. Arkadaşlar bir de eşya yönteminde bende bu varmış. Eldiven varmış. Büyülü hem de. Bunun 10 saldırısı var. Bunu alalım falan filan falan filan. Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine aynı yere geldim şimdi. Allah. Yine aynı yerdeyim. Bu sefer ölmeyeceğim ama bu sefer bayağı çok canla geldim. Şunu uyandır hemen. Saldır. Bir de bayağı güzel bir tane daha bayağı güzel kalkan buldum demiştim de bir tane daha çıktı lan. Diyecektim hatta daha doğrusu. Video kapalıyken buraya gelene kadar. Aha öldü boss. Topla topla elmas altın ne çıktıysa topla. <gasps> Tahta başlık çıktı büyülü. Lan topla şunları da. Şunu da bunu da. Tamam. İlk bölüm bitirdik. Şimdi şu kıyafetleri giydireceğim. Bu videoluk da bu kadar olsun. Şimdi şu zaten direkt büyülü olduğu için en iyisi bu. Şeye bile bakmaya gerek yok hangisi daha iyi. 16, 20, 15. 20'liyi takacağım. Evet, burada da öbür süper güçler var. Neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Eğer içindeki oyunların ayrı olarak videosunu çekmemi istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Bye bye.